Merhaba arkadaşlar. Yeni dedektörümle define avına çıktım. Şimdi çıkmasına çıktım. Geziyorum. Şurada şöyle bir dere var ve burada su akıyor buradan. Şurada bir şelale falan vardır belki de. Belki de bir balık işareti vardır şansımıza. Orasını araştıracağım. Ama videoyu dedim buradan başlatayım. Şu alüminyumu görüyor musunuz? İşte bu başa bela. Bu alüminyum başa bela. Bu bir yerde toprağın altında bir yerde olsa öyle bir ses verir ki define buldum sanarsın. Halbuki budur. Şimdi onu ben sırt çantama atacağım. Ya da cebe atayım. Sonra ben onu çöpe atacağım. Çünkü bizim için başa beladır. Şimdi şu dereye inelim diyorum. Şuradan bir şelale varsa eğer ki biliyorsunuz şelalelerin altına da define gizliyorlar. Ve burada bir yerde bir balık işareti de bulursak tamamdır. Yeni dedektörümüzle bakalım define avımız, define keşfimiz nasıl olacak? Bismillah diyelim ve buraya inelim bakalım. Şimdi buradan da düşmeden inebilirsek bayağı bir kaygan duruyor şöyle. Küreğimi sabit tutabilirsem. Şöyle bir, evet. Ama bu kırılmış zaten, kırılmış. Burası kırıkmış. Çürümüş. İşte bir büyük bir lastik. Tabii zaten artık çöp toplamaya başlayacağız galiba zaten. Şuraya bak. Buraya bir lastik atılmış. Şu kaya hafif yuvarlak gibi ilgimi çekti. Onu da dedektörümü açayım. Burasını araştırayım diyorum ama burada çok çalı çırpı çok var ya. Şöyle biraz burasını temizleyelim. Şurada bir yerde bir işaret falan görsek şimdi, bir balık işareti falan oluverse ne güzel olur değil mi? Şöyle bir kaya var ama şuradan bir yerlerden su akmış. Şuradan akıyormuş su. Buraları araştıracağım. Neyse ben dedektörümü açayım. Şu kayadan şuradan hemen başlayalım. Şöyle hızlı bir şekilde.
Kamera çekiyor mu? Bu kamera biraz bize oyun atmaya başladı. Geçenlerde açmıştım kamerayı. Bir yer keşfetmiştim. Güzeldi. Makinasızdım. Kameranın azizliğine uğradım ya. Kamera çekim yapmamış. Neyse oraya bir daha gideriz. Bir keşif videosu daha yaparız. Güzel bir yerde orasını size göstermek istiyordum. Şimdi arkadaşlar yeni dedektörümüz Minelab'ın GoFind 44'ü. Şimdi ilk önce şöyle bir şey yapsın. Toprak analizi yapsın kendi kendine. Tamamdır. Ondan sonra görev tamam artık. Şöyle kayanın yanı falan şu bölgeyi güzelce bir araştırabiliriz. Bak şimdi hemen metal diyor. Nerede? Şurada bir yerde bir metal diyor. Şimdi metale bağırdığı için ilk önce hemen pointer özelliğini açıyorum. Bakalım. Tam şuralarda. Bakın. Çok çok az ama sinyal. O kadar az ki. Derinde ve metal. Zaten metali gösteriyor burasını. Metalle burada oyalanmayacağım. Burada bir çivi de olabilir. Şimdi onu artalım. Biz şu şelalenin burada da çöp var. Demek ki şuraya bakın. Bayağı da büyük. Ha, çöp dediğim de şey ya, lastiğin içinde teller var ya, telleri ötüyor. Neyse biz onu da istemiyoruz. Lastik de bulmak istemiyoruz. İyi ki de daha fazla örtmemiş onu yapraklar topraklara. Bunu bayağı bir güzel kazardık bunu. Bayağı da büyük sinyal ya. Güzel bir kazım yapardık. Şu altları araştırmak istiyorum ben aslında. Şu şey bölgeyi. Yani hiçbir sinyal. Ha?
Yine metal. Ne öttü? Yine metal. Yine metal ötüyor. Yine metal var buralarda da. Dereye boşa indik galiba. Şu bölgeyi de bir araştıralım ya. Şu tarafa da gidelim. Şunu güzelce açalım. Şuraları araştıra araştıra gidelim. Belki de büyük bir parça düşmüştür. Ama alüminyum düşmüş olsaydı bakın demirdir. Zaten bunda direkt sinyal de üstünde kırmızı ışıktan da anlayabiliyoruz. Şu alüminyumu atayım mı bak. Nasıl ötecekti? Bir saniye. Lan çıkmadı cebimizden be kardeş. Alüminyuma bakın şu an. Ne güzel de ötüyor ha bak. Direkt ötecekti böyle. Biz de onu bir değerli bir şey diye burasını kazacaktık. Burada bayağı bir zaman geçirecektik. İşte o yüzden bu alüminyumları bir yerde görürseniz atın, alın çöpe bir yere atın ki biz definecilere bayağı bir zarar veriyorlar. Şimdi şöyle gidelim. Şurada kimsenin geçmediğinin bir kanıtıdır. Mantara bakın, daha ne zamandan beri mantar sezonu bitmesine rağmen öyle duruyor. Şurada da bir toprak yığını var. Şuradan da su geldiyse değerli bir şeyler burada altta kalmış olma ihtimali yüksek. İşte çok güzel bir işaretli şey var burada. Sinyal var. Tam şurada. Tam şurada arkadaşlar. Tam şuracıkta. Güzel bir. Tamam, buldun onu, anladık da. Tam şuracıkta güzel bir sinyal verdi.
Şöyle yaprakların arasındaysa çıkar. Ya bu arada pinpointerim bozuldu ya. Yeni bir sipariş verdim pinpointere de. O da inşallah yakın zamanda gelir. Halen şurada. Halen şuradan bir sinyal geliyor. Bakalım. Nedir yani? Hı? Alttaki toprak kupkuru. Hı? Şöyle bir dağıtalım. Bu pinpointersiz de zor buluruz biz burada ama. Ha? Ya altta sert bir şey var. Altta sert bir şey var. Hı? Halen orada. Ama şu çalıları kırıp şu çalıları kırıp çok sert bir şey var. Ha, bakın. Ulan ben böyle işin zaten. Şuna bakın. Kavanoz kapağı arkadaşlar. Dediğim gibi bu bakın sinyal kayboldu gitti. Kavanoz kapağı başa bela ya. Bu kavanoz kapakları. Bunu da cebe atacağım ki gidip çöpe bir yere atayım. Bu kavanoz kapakları hepsi bunlar başa bela. Şimdi onu hemen cebimize atalım da çöpe bir yere atacağız. Ama pointerim olaydı çok daha hızlı bir şekilde bulurdum. Şimdi devam edeceğiz. Şuralara, şu bölgeyi araştırmak istiyorum. Şurası kavanoz kapağı da olsa demir. Demiri ötün. Demir parçası. Şurada bir oyuntu da var. Oradan muhtemelen su akıyormuş. Ha, şurada da bir sanki burası da madem böyle su altına almış. Burada da bir demir var. Anam buradan nasıl geçeceğiz ya? Burada küreği devreye koyacağız. Tamam tamam, küreye bağırdı. Ah, şurasını lan nasıl atlatacağız vay anasını be. Zor geçtim ha. Şuraları da güzelce bir yine bir demir var diyor.
Şöyle bir. Şurada kayanın yapısını görüyorsunuz, burası kapkara olmuş. Şu sanki boş gibi. Vay be. Şöyle bir. Ha? Ne öttü? Yine küreye öttü sanırım. Var burada bir demir parçası bir şey var ama. Tam şurada bir yerde bir demir parçası var. Demirdir bak. Demir gösteriyor ya. Demirdir. Bir demir parçası mevcut. Ama bu hiç demir gibi ötmüyor. Beyler, arkadaşlar, bu hiç demir gibi ötmüyor. Bismillah. Çok yumuşak bir yer burası be. Burası çok yumuşak. Burası her taraf kök. Kök misali. Ne oldu? Ha? Burada sinyal zayıflıyor. Şurada bir yerde olacak. Toprakta. Ha? Ne olmuş ki burada?
Hayda. Sikke var. Hı? Ne sikkesiyse artık. Sikke var arkadaşlar. Bir tane sikke var. Hı? Şuracıkta. Şunu şöyle bir bırakalım. Var mı? Başka da mı var? Şu pointeri artalım. Hı. Çıkarttık ya. Ha? Çıkarttık derken. Şuracıkta. Tam şurada yine. Hayda. Bismillah. Tam şurada. Toprak da yumuşacık be. Kum gibi. Zaten kum olmuş. Buralardan dökülen kum. Tamam. Tamam, küreye şey yapıyorsun. Fark ettik. Şurada zaten kökler falan. Şöyle dağıtalım. Bakalım ne oldu. Çıkarttık yine. Bir şey oldu yine burada. Hı? Şurada bir yerde bir şey var ama. Aha, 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 aha. Aha, bir sikke daha. Vay be. Üstünde bir yazı yazıyor ama Arapça mıdır? Nedir? Onu bir şu derede bir yerde yıkamam lazım. Bir sikke daha. Vay be. İyi. Güzel. Güzel iş başardın. Minelab. Michael diyeceğim artık sana. Michael. Güzel iş başardın ya. İki tane sikke. İyi, güzel. Şuralardan. Şöyle bir. Nereden dökülmüş bunlar ya?
Şuradan dökülmüş olması lazım aslında. Hı? Sanki bir ses daha geldi ama. Ha? Şu pointeri bir açalım. Şu pointeri özelliğini çok beğendim ha. Tam şurada. Tam şuradan bir ses geldi. Hı? Kökler mökler burada ne oluyor? Hı? Burada bu şeyler kök salmışlar buraya güzelce bir. Yaklaşık böyle bir küreğime bakarak 15-20 santim de kazıyorum ha. 15-20 santim aşağı kazıyorum. Bakalım şimdi ne yaptık? Sinyal yine kayboldu. Hı? Şuradan yine geliyor bir sinyal ama işte pointerin ne kadar özel bir şey olduğunu. Nerede kaldı ya? Bir şey. Tam şurada. <laughs> Bu makinenin pointer olmasa da pointer özelliğini acayip çok sevdim ha. Ha, işte bu. İşte bu. Bir sikke daha. Aynı olaylardan bir sikke daha. Sanki eski Osmanlıca yazıyor. Osmanlıca yazıyor sanki ya. Abdülhamit dönemine ait olabilir. Zaten ince. Abdülmecit miydi? Abdülhamit miydi? Şimdi yalan yapmayayım. Vay be, şuracıklarda derenin. Ha? Bir tane daha mı var? Şu pointer özelliğini açıyorsun ya. Süper. Tam yer tespiti yapabiliyorsun. Çok sevdim ya bu makineyi. Hı, yok ama burada. Burada yok. Şurasını araştırdık. Şu bölgeyi araştırdık. Üste çıkalım. Üstten de bir araştırma yapalım. Burasını bakalım. Burada ne olaylar dönüyor. Arkadaşlar 3 tane Sikke bulduk. Osmanlı sikkesi. Eski. Eski dediğim Osmanlıca yazıyor. Eski. Eski dediğimiz eski Türkçe'de diyorlar ya bizim yaşlılar. Osmanlıca yazılar var sanki. Muhtemelen Abdülmecit dönemine ait. Bir tane de kavanoz kapağımız var. Çok güzel öttü. Sanki büyük define gibi. Bulduklarımız bu kadar. Lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.